Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oyun videosu çekeceğim. Roblox çekeceğim. Roblox'u size de tavsiye ederim. İçinde bir sürü oyun var. Şuraya giriyoruz. İstediğimiz oyunu yazıyoruz. Yazayım. Gönderiyoruz. Çıkan oyunlara bakıyoruz. Çıkan ilk oyun bu. Bunu oynayacağız. Açıldı. Bu biziz. Burası da bizim evimiz. Evimizin ismi Miraç Kaçar 72. Evimizi görelim. Burası yatak odası. Şöyle çıkalım. Close kapatmak. Open açmak. Buraya giriyoruz. Burası tuvalet ve banyo. Şöyle çıkalım. Burası dış katı. Görün. Mutfak. Da oturma salonunun yanında. Mutfak açılması.
Ben o.
Of, 40 kere aynı şeyi demiyorum ben ya. Bıktım bıktım ya, bıktım ya. Keşke doğurmasaydım. Hadi. Boş yapma. Şimdi burada teleport yazıyoruz. Basıyoruz. School'a basıyoruz. Okula gidiyor bu. Burası bizim okulumuz. Okula arabayla girenler de var. Sıkıntı etmeyin. Gireriz şimdi biz okula. Allah'ım ya. Heh, girdik. Şimdi şurada ne var? Bak. Siz yani fen odasına gideceksin. Orada sana 10 lira para verecek. Şurada para işareti var.
Burası okul. Burası fen odası. Fen odasına girdik. Şimdi bize 20-30 liramız oldu. Bir sürü kişi var şurada. Burada şurada çıkan görevleri yapıyoruz. Bize para veriyorlar. Okula bakalım. Burası da yemekhane. Burada da bir tane ne alalım biz? Dondurma alalım. Yiyelim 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 bitsin. Bitti. Sonra burada bir tane müzik odası var. Girelim. Burada da şöyle sosyal odası var. Şöyle yepyeşil. Karşısında da depo var. Janitor. Evet, depo. Depo çok kirli galiba. Evet, kesinlikle çok kirli. Buraya giremedik çünkü isim yok. Şuraya basınca kapıyı kapattık. Açtık, kapattık. O el işaretine basınca. Burası da kantin katı. Burada başka bir girişler var şurada. Burası kızlar tuvaleti. Burası da erkekler tuvaleti. Girelim. Bildiğiniz gibi normal tuvalet. Burada da başka bir kapı. Buradan da dışarı çıkıyoruz. Lavabo ya da çöp kutusu artık o neyse. Bunlara girmedik. Art resim odası burada. Resim odası şöyle bakın. Karşısında da matematik odası var. Burada müzik odasına gidersek bize 10 lira vereceklermiş. Şu go'ya bastığımızda bizi yolu gösteriyor. Gidelim. Birçok kişi de müzik odasına giriyor. 40 liramız oldu.
Çektin mi video?
Çektim.
4, 4,
Burada çıkan görevleri yapınca bize para veriyorlar. Burada da odalar, burası okulumuz. Okulda da odalar var. Her oda ayrı. Matematik odası ayrı. Sınıf sınıf değil. Gezelim birkaç yeri de. Burası da ofis değil mi? Evet. Burada yemek yapıyorlar yemekçi. Burada da kamera kayıtları çalışıyor. Burası da müdür odası. Şöyle. Çıkalım. Roblox'u size de tavsiye ederim. Burada karşısında da kütüphane var. Şöyle bakın. Burada çalışanlar. Burada kitap okuyorlar. Orada şurada bilgisayarlar var. Koltuk var şurada kırmızı mavi. Sessiz çıkalım buradan da. İlerleyelim. Şurada bir tane oda var. Ne odası? Burada yani aniden bir şey olan öğrencilere bakıyorlar. Burada oda var. Bir tane burada. 3 tane bundan var. Şurada bir kapı daha var. Oraya girelim. Burada da hastalar şeyden röntgenden geçiyor. Çıkalım. Elmas nasıl kazanıyor ben de bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Burası da sahne. Patlamış mısır. Geçelim çabucak. Şurada bir kapı var. Şu karşısında şu tarafta da bir kapı var.
Araba, merhaba araba.
Ay nereye giriyorum ben? Oyaları düştüm. Neyse şuralarda işte hazırlanıyorlar. Giyiniyorlar. Çıkalım.
Hadi gidelim.
Biz burada böyle dans ediyoruz. Onlar da burada oturup buralarda oturup sit otur demek.
Ben burayım, burayım.
Burada bir tane daha erkek arkadaş var. Ayakkabımız yok değil mi? Mezun yemek istiyoruz. Burada bir tane yapalım. Buradan çıkacağım. Daha ileriye gidiyorum da o yüzden. G'ye. Burası da basketbol odası. Şöyle. Pardon. Top alalım. Burada seyirciler oturuyor.
Böyle hop hop. Neyse, şimdi bıraktık topu. Burada bir takım, böyle bir takımın odası var. Burada soluklanıyorlar. Giysilerini falan bırakıyorlar. Aynı şu tarafta da kırmızı takımın giyim şey elbiselerini falan koyuyorlar. Neyse, çıkalım buradan. Burada bir kapı var ama o kapı geçeyim mi? Bakalım. Burası da başka bir yere gidiyormuş. Bakalım nereden geldik? Evet, biz buradan geldik. Buradan da çıktık. Güzel. Buralarda insanlar böyle oturuyorlar. Yemek yerler. Yemek yerler. Kalkalım. Burada da istediğimiz bir şeyi alıp orada oturup yiyoruz. Pool, havuz burası. Hadi yüzelim birazcık. Burada hiç kimse yok. Çıkalım buradan. Bir de şuradaki kapı var. Buradan da basketbol sahasına gidiyor. Burası da çıkış kapısı. Okuldan çıkıyoruz. Şimdi shop bir şey almak isterseniz buradan alabilirsiniz. Mesela bir araba alalım bir tane.
Telefonu niye alıyorsun oğlum? Niye alıyorsun? Bak tuşları basmıyor artık. Vallahi basmıyor ya. O ekran var ya, çalışmıyor artık.
Baba.
Babuyu bırak, ben annene gidiyorum. Beni bırak. Çorap
Şimdi buraya bastığımda şu demiştik. Buradan istediğimiz bir arabayı alıyoruz.
Telefonu getiremez. Biraz Elif'le oynayın.
Buradan da mesela
Sen Elif biraz da burada bir oyun oynayın.
Acaba ya?
şimdi buradan House.
Burada yok.
Hani şuradan Explore'ye basıyoruz.
Hayır ya.
Town kasabaya gidiyoruz burası. Mesela kasabaya geldik.
Nerede hayır yetiştiriyorum.
Biz evimize gidelim. Evet. Oturalım şöyle. Bir dakika. Önce bir televizyonu açalım. Oturalım, televizyonumuzu izleyelim. Arkadaşlar, dediğim gibi elmas nasıl kazanır bilenler varsa yoruma yazsın. Bu da şey. Ha, bir de Roblox'u yüklemek isteyen yüklesin, tavsiye ederim. Tekrar görüşmek üzere.
Sen ne diyorsun?
Tekrar görüşmek üzere.
Beni yakalayamam. Ben buradayım.
Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Beni yakalayamaz.